Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende alanla ilgili çalışma yapacağız. Hepinize şimdi başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Şekilde AC, BC'ye dik verilmiş. DE, BC'ye de paralel verilmiş. Bakınız burada. AC uzunluğu 4 karekök 3. ED 6 birimmiş. Şurası 6 birim. Taralı alan nedir diye soruyor. Sevgili gençler, dikkat edelim şimdi. Şuradan şunu şöyle uzatmış olalım. Şöylece. Şu yüksekliğimiz, şurayı birinci yükseklik diyelim. Şuraya da yükseklik 2 diyelim. Yani şurası da yükseklik 2 oldu. Şimdi bir üçgenin alanını bulmak için kenarı ve yüksekliğini çarpımının yarısına eşit olacak. Şimdi şuraya S diyeceğim. Şuraya da T diyelim. S alanımız şurada sevgili gençler. S eşittir S alanımız 6 çarpı H2 bölü 2. T alanımız, şu T alanımızda 6 çarpı H1 bölü 2. Bunları toplayacak olursak sevgili gençler buradan S artı T eşittir. Bakın 6 parantezinde yükseklik 1 artı yükseklik 2 bölü 2 olur. Bunları da sadeleştirelim. 6 ile 2 3 olur. Buradan 3 çarpı, bakın birinci yükseklikle ikinci yüksekliğin toplamı 4 karekök 3'tür. 4 karekök 3 ile çarpalım. Dolayısıyla 3 kere 4 12. Yani S artı T alanımız 12 karekök 3 santimetre kare olup doğru cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. ABC üçgen E iç teğet çemberin merkezi demiş. Yani açıortayların kesim noktası. En fazla kaçtır diyor sevgili gençler. Bunun en fazla olması için buranın 90 derece olması lazım. Sinüs 91'dir çünkü. AE 4. Burası da 10 birim. Bu durumda taralı alan 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 10'dan taralı alan sevgili gençler ne yapar? 20 santimetre kare olup doğru cevabımız Bursa olur. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler buradan. ABC dörtgen demiş. AB dik BC'ye, BC dik DC'ye verilmiş zaten. Uzunluklar da verilmiş. 6, 8, 10, 6, 4, 6, 8 şeklinde. Taralı alan nedir diyor. Sevgili gençler bakınız. Taralı alan, şu taralı alanımız. Bunu yamuk olarak düşünelim. 6, 4 daha 10.
Çarpı yükseklik 8 bölü 2. Buradan 2'ye böldüm 4. 4 kere 10 40 santimetre kare olup doğru cevabımız Adana olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.